Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Brawl toplayalım. Şimdi bir tane hesap açacağım. O hesapta açabilirim, açmayabilirim. O hesapta e, şey yapacağım. Unuttum. Bu Brawl Pass'ı e, bir tane yirmi üç gün yani e, biriktirebildiğim kadar biriktireceğim. Gelmeye çalışacağım. Ondan e, kutuları açacağım. Bir şey çıkacak mı? Bir de e, Brawl Pass'ı biriktirirken de bu baştan şöyle gideyim şuraya. Ben bayağı gelmişim. sekiz bin kupadayım. Bunları falan gidebildiğim yere kadar biriktireceğim. İşte öyle yapacağım. Açabilirim de açmayabilirim de. Başlıyorum. Kanalım, kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bir de yorum yaparsanız. Ne videosu çekeceğimi yorumlardan yazarsanız sevinirim. Oğlum. Ben genellikle normalde çift hesaplaşma oynuyorum. Ama şu an görevim var. Hem görevimi yapacağım. Şimdi şunu koyayım. Açacağını biliyorum ama ultisi açıldı. Öldü mü? Ölmüş. Biraz gazın içine gireceğim. Benim hesaplaşma. sekiz yüküm var hala. Se- hala diyorum bir de. sekiz yüküm varmış. Şaşırdım. Allah korkuyorum. Başıma geldi ama. Öleceğim ya. Colt manyak. Biz artı sekiz aldım. Ve görevim bu. üç yüz bin tek hesaplaşmada üç yüz bin puan hasar, yani hasar vermem lazım. Onu yapıyorum.
Adam, adama resmen yardım ettim yük almasına. Şuraya bak, adam üç mermi atıyor, kırıyor, ben yedi mermi atıyorum, kırıyor. Kaçıyor. Yüküm yokken. Bir tane sekiz yük var. Aa, hayır ya, pusu kurmuş. Ya öf. Eksi üç yedim ya. Şimdi ne karakter alsam? sekiz bit alayım. Arkadaşlar bundan sonra bir tane daha video atacağım. Ama e, yeni bir tane uygulama kurdum böyle göstermek için. Ee, eskisinde neydi? Eskisinde böyle montaj falan yapamıyordum. Yani nasıl desem, mesela ilk başta bir şeyler yapacağım. Ama siz ilk başta göreceksiniz ama şu an diyorum, oha küçük yapmış. Çoktan gördünüz normalde siz onu. Al ya, Spike da vurdu ya. Ya. Of, deliriyorum. Evet arkadaşlar, kulübümü göstereceğim şimdi. Kulübümün adı Ekip. Ben başkanım. Böyle kuzenim var, bir de birileri gelmişti. Gereken kupa iki yüz. Ee, gelirseniz sevinirim. Kulübümüzü büyütmek istiyorum. Bu arada hemen ben bir kodumu göstereyim size. Arkadaşlar işte atabilirsiniz. Kodumu burada söylüyorum. Burada da yazıyor sahip olduğun I D diye. Ee, dokuz Y, iki Y, sekiz, Q, C, L, Y. Hepsi büyük arkadaşlar. Bir daha tekrar ediyorum. Hepsi büyük. dokuz Y, iki Y, sekiz, Q, C, L, Y. Bana istek atabilirsiniz. Bu arada kanalıma abone olup like atarsanız, bir de yorum yaparsanız çok sevinirim. Bu video bu kadardı. Görüşürüz.